To be young and in love.
Simitçi, kahveci, gazozcu. Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay yok o şinanay.
Arkadaşlar günaydın. Sabah uyandık, ufak bir duş aldık, kendimize geldik. Ee, şimdi Kızılay'ın magnezyumlu sodasından içiyorum. Bunun içerisinde ortalama üç yüz yirmi miligram kadar magnezyum var. Arkadaşlar sporcular terle birlikte dışarı çok fazla magnezyum atıyor. Siz de dahil ki magnezyum vücut geliştirmede çok önemli minerallerden bir tanesi. Ee, magnezyum eksikliği, idmanlarda çok fazla terlediğimiz için dışarı magnezyum atılıyor ve bunu tekrar geri almıyoruz gün içerisinde. Çoğunuz genelde magnezyum kullanmıyorsunuz. Kullanmıyorsanız öyle Kızılay'ın e, magnezyumlu sodası var. üç yüz yirmi miligram kadar magnezyum. Günlük magnezyum tüketiminiz ortalama dört yüz miligram olması idealdir. İlk defa magnezyum kullanmak isteyen insanlar falan varsa. Şimdi bunu içeceğim. Ee, sabah kardiyo niyetine karın idmanına gideceğim şimdi salona. Salonda kardiyo niyetine karın idmanı yapacağım ilk. Sonra akşamda omuz idmanı var. Bugün ortalama bir günümü çekiyorum. Dediğim gibi bundan sonra vlog tarzı gideceğim. Hani günlük hayatımı çekeceğim. Hani arkadaşlar şunu yiyin, şu kaloriyi hesaplayın. Bu muhabbetten çıkıyor artık. Hani daha, daha çok vlogger tarzda olacağım. Günlük hayatımı bu şekilde paylaşacağım. Bu arada sodanızın içerisine bir gram tuz, yarım da limon atarsanız sizin için daha iyi olur. Churchill tarzı için. Ben de limon olmadığı için içine de bir gram tuz attım. Şimdi salona gidelim, karın idmanı yapalım.
Giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin.
Arkadaşlar kahvaltı. Sosyal medyada bir furya var biliyorsunuz. Ee, pirinç unu muhabbeti. Zaten bak bu beni bitiriyor. Bu üçüncü ya da dördüncü yapışım pirinç ununu. Ee, iki yapışımda da hiçbir halt anlamadım. Nasıl bunu ballandıra ballandıra yiyorlar onu da anlamadım. Şimdi size göstereceğim pirinç ununu nasıl yapıyorum. Bu sefer her denediğimde farklı bir şey deniyorum. Şimdi göstererek gidelim. Arkadaşlar malzemeleri göstereyim. Pirinç unu. Gayet standart bir pirinç unu. Kakao aldım. Ee, biraz daha çikolatalı olması için kakao aldım. Ee, gainer var. Gainer şimdi birazdan gösteririm. Bitter çikolata yüzde seksen kullanmıştım. Hiçbir alt anlamadım. yüzde altmışa düşürdüm. Burada da stevia tatlandırıcı var. Odaklasın. İlk denediğimde pirinç ununu sadece yaptım. İçine kakao koydum. Biraz da yüzde seksen bitter çikolata koymuştum. Hiçbir halt anlamadım. Yiyemedim zaten. Ee, çok acı geldi. Sonrasında arkadaşlar normalinden aldım. yüzde seksen bitter çikolata aldım. İçerisine de tatlandırıcı attım. Tatlandırıcı mı az geldi acaba dedim. Ama kaşık kaşık tatlandırıcı attım. Yine hiçbir halt anlamadım. Şimdi bitter çikolata yüzde altmışa düşürdüm. Tatlandırıcıyı biraz daha fazla atacağım. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Buradan da pirinç unundan bir halt anlamazsam öyle sosyal medyada ballandırıldığı kadar güzel değil. Eğer yine tutturamazsam artık bunu çıkaracağım bu sonuçtan. Çünkü o kadar çok ballandırıyorlar ki böyle sabah kahvaltısında puding yer gibi pirinç unu yiyorlar. Ama ben hiçbir halt anlamadım. Şimdi bu sefer yine deneyeceğiz. Bakalım göreceğiz. Acaba tatlandırıcıdan mıydı? Çikolata mı çok acıydı vesaire vesaire artık göreceğiz. O zaman başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ocağın altını daha yakmadım. Bu ortalama yüz yetmiş beş gramlık bir paket. Yarısını koyuyorum. Ortalama seksen beş gram kadar e, pirinç unu koyacağım. Paketin yarısını dökeceğim.
Biraz daha. Tamamdır. Siz çok göremediniz ama paketin yarısını kadarını döktüm. Hatta az mı döktüm? Yok. Ufak daha dökeyim. Tamamdır. seksen beş gram kadar pirinç unu koydum. Paketin yarısı kadar. Göz kararı kakao koyuyorum. Ne kadar seviyorsanız. Zaten bitterli olduğu için kakaoyu biraz az koyacağım. Kakaoyu koymamın sebebi yani gainer'ım var. Gainer'ın içine de daha önce su damlattım. Şuraları pütürcük oldu. Şunları alayım bari. Gainer'ın kakao miktarı çok düşük. Genelde gainer yaptıkları zaman protein tozunda da bunu çok yapıyorlar. Ya da bana öyle denk geliyor aldığım markalarda. iki kaşık da gainer atacağım. iki kaşık gainer yetmiş gram karbonhidrat hesabına gelecek. bir, iki. iki kaşık da gainer attım. Bitter çikolatanın tam yarısı ama bunu atmayacağım. Bunu sonlara doğru atacağım. Sonlara doğru içinde erisin. Çikolata işte kaynamasın diye. Sonlara doğru bu çikolatayı atacağım. Yarısını atacağım. Stevia tatlandırıcı var. Tatlandırıcıdan da tatlandırıcıdan da göz kararı atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz kadar. Bu çok gibi geliyor. Ulan attıktan sonra hiçbir halta yaramıyor. Bu marka ya da bir halta yaramıyor. Bilmiyorum. Artık denediğiniz güzel bir marka varsa yazın, onlardan alayım. Tatlandırıcılar da çok pahalı. Şu falan kırk T L gibi bir şey. Bir miktar da tatlandırıcı attım. Daha ocağın altına yakmadım bu arada. Ortalama göz kararı koyuyorum sütü. Suyu özür dilerim. yedi yüz elli milim kadar da falan su koyacağım içerisine. Şu ayar yeterli oluyor pişmesi bakımından. Daha biraz daha koyayım. Bu ayar benim için yeterli. Arkadaşlar altını yaktım. En kısık ateşe alıyorum. İyice karıştırıyorum. Bunu puding kıvamına gelesiye kadar getireceğim. Arkadaşlar kıvamdan yana herhangi bir sıkıntım yok. Tam puding olacak şekilde kıvama denk geliyor. Elimde kamera olunca zor karıştırıyorum. Kıvamı tam puding gibi oluyor. O yüzden benim için herhangi bir problem yok kıvamda. Sıkıntı şu, tadı iyi olmuyor. Ulan o kadar tatlandırıcı denedik. Olmazsa Shredded'ın çıkarttığı o Flavor Dream mi ne öyle bir zımbırtı vardı ya, ondan alacağız büyük ihtimal. Ya da başka bir tatlandırıcı öneriyorsanız onlardan alayım bari. Bu tatlandırıcı çünkü hiçbir işe yaramadı. Problem dediğim gibi tatlandırıcıda da olabilir. Bunu bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Pişesiye kadar. Arkadaşlar şu an kıvam olarak konuşacaksak şu kıvamda görüyorsunuz. Daha hala karıştırmaya devam ediyorum. Çünkü biraz daha katılaşması lazım. Yoksa pirinç unu çiğ kalıyor. Güzel görün diye kıvamını göstereyim. Şöyle. Şu an puding gibi gözüküyor ama şimdi tadına tekrar bakacağız. Hazır olunca yeniden göstereceğim. Arkadaşlar şu an istediğim ayarda, hatta daha biraz daha katı olmuş. Yani bir tık daha önce kapatsam daha iyi olurdu. Şimdi altını kapatacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ama karıştırmaya hala devam ediyorum dibi tutmasın diye. Çünkü dibi hızlı tutuyor. Ayarını da şöyle göstereyim. Burada şu an muazzam çikolatalı puding gibi gözüküyor ama şimdi tadına bakıp tekrar deneyeceğiz. Bakalım yine tutturabildik mi yoksa abartılan bir şey mi göreceğiz. Şimdi soğumasını bekleyeyim. Arkadaşlar hazır. Ortalama bir saat kadar buzlukta tuttum. Ee, kırk dakika bir saat kadar. Biraz soğusun diye, puding kıvamına gelsin diye. Hatta göstereyim şimdi. Şu anda bu kıvamda. Ufak bak.
Kıvam on üzerinden yüz. Ama şimdi tadına bakmamız lazım. Önemli olan tadı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu sefer olmuş. Bu sporcular durmadan sabahları bunlardan kaşıklıyor ya. Bu sefer olmuş. Arkadaşlar değerler olarak bulk sezonu biri için gayet güzel değerleri var. Çünkü şu an yüz elli gram kadar karbonhidrat var bunun içerisinde. Ortalama iki yüz gram pirinç yiyormuşsunuz gibi. Çünkü içerisinde gainer falan da attım. Bu arada tadının biraz daha iyi olmasının sebebi yarım paket bitter çikolata atmıştım ya. Onu tamamını attım. Bulk sezonu için uygun ama normal işte bir diyet için uygun değil. Diyet için daha sağlam tatlandırıcılar bulun. Böyle çikolatalı tatlandırıcı veya Shredded'ın çıkarttığı gibi veya organik satın aldığı satılanlar gibi. Bunun tadı bu arada o kadar kötü değil. Şimdi olmuş. Ufak ufak işte deneye deneye pirinç ununun artık ayarını bulmaya başladım. Şu an hoşuma gitti yani. Bunu bir gömeyim. Arkadaşlar bir başka öğüne daha geçelim. Bu öğün biraz farklı bir öğün olacak. Göstereyim. Hem köftelerim var. Bu kıymanın rengi o kadar çok değişti ki herhalde köfte baharatını biraz fazla attım. Burada da tavukları doğradım. sekiz yüz gram bir kilo kadar tavuk var. Burada da iki yüz elli gram kadar kıyma var. İçerisine köfte baharatı attım. Şekli falan değişti. Şimdi arkadaşlar burada iki tane tava ayarladım. Bu tavanın içerisinde biraz zeytinyağı, biraz dediğim bir kiloyu pişirecek kadar. Tereyağıyla genelde zeytinyağını karıştırıyorum. Köfteyi yapmak için herhangi bir şey atmıyorum. Köftenin içerisindeki yağ zaten yeterli oluyor. Şimdi altlarını yakayım şunların. Arkadaşlar tavukları da koydum. Köfteleri de koydum şu anda. İkisini de aynı anda mı yiyeceksin diye soracaksınız. İkisini de aynı anda yiyeceğim. Bu sefer farklı bir öğün yapacağım. Birazdan hazırlanınca göstereyim. Tavuğa baharatı başta atmıyorum. Arkadaşlar tavuğa direkt baharatı başta attığınız zaman baharat yanıyor. Baharatın yanmaması için son dakikalarda böyle son pişmesine üç dakika kala falan baharatını atıyorum. İyice baharat ile iç içe giriyor. O yüzden tavuğun baharatını pişmesine üç dakika kala falan atıyorum. Köfteninki zaten at, atılmış durumda biliyorsunuz. Köfteyi fazla kızartmıyorum. Kuru sevmiyorum. İçi sulu seviyorum. Şu an ikisini de hazırlayayım. Sonra ne yapacağız göstereceğim. Evet arkadaşlar öğünler hazırlanıyor. Sos için iki tane mayonez, iki tane ketçap, bir tane de barbekü sos kullanacağım. Barbekü sosu boşaltıyorum. Evet, ne var ne yok boşalttım. Şimdi ketçapları boşaltıyorum. İkinci ketçapı da boşalttım. Mayonezi boşaltıyorum. İkincisini de boşaltıyorum. Barbekü sos, ketçap ve mayonez. Şimdi üçünü karıştırıyorum.
Çektiklerimi bilsen dağlar taşlar hep ağlar. Kimselere vermesin.
Karıştırdım. Sosum hazır. Arkadaşlar şimdi tavuk bir miktar pişti. Ee, köftelerim zaten hazır. Köfteleri yine biraz kuruttum ya. Unuttum, aklıma gelmedi. İlgilenemedim onlarla. Sosu falan hazırlayacağım derken köfteler biraz kurudu. Şimdi arkadaşlar baharatlar konusunda konuşayım. Baharatta en çok Bağdat'ı seviyorum. Çok baharat kullandım ama Bağdat'ın tavuk harcı çok hoşuma gidiyor. O yüzden e, Bağdat'ın tavuk harcından kullanacağım şimdi. Genelde baharatlar göz ayarı oluyor arkadaşlar bende. Bu kadar tavuk harcı koydum. Çok az köri sos koyacağım. Yeterli benim için. Tavuk harcıyla köriyi genelde aynı anda çok kullanmam. O yüzden ufak bir köri kullanıyorum. Biraz pul biber attım. Tuz atıyorum arkadaşlar.
Defne yaprağı atıyorum. Defne yaprağını niye böyle bir şey yaptım anlamadım ama defne yaprağını çok geç attım. Onu normalde başında tavuğun suyuyla birlikte atmam gerekiyordu. Defne yaprağını atarken biraz geç kaldım. Şimdi bunu bir karıştırayım, tekrar bak. Arkadaşlar baharatları attım. Baharatlardan sonra şöyle bir üç dört dakika daha kadar daha duracak. Biraz daha baharatlarla birlikte kavrulacak. Ondan sonra hazır olacak. Sonra servise geçelim. Arkadaşlar şimdi köfte pişti. E, tavuk da pişti. Şimdi hiç beklemeyeceğiniz bir şey yapacağım. Arada bir artık böyle şeyler olur. Kusura bakmayın. Yemin ederim bir saattir şunun hayalini kuruyorum. Bayağı canım çekti çünkü. Şimdi yapacağım. Siz de göreceksiniz. Siz şimdi şey falan bekliyorsunuz. Böyle, böyle bunun yanına bir pilav koyacak, bir brokoli, bir marul falan koyacak, yiyecek falan zannediyorsunuz ama öyle bir şey yok. Şimdi yapalım da görün. Evet arkadaşlar şimdi bana biraz söveceksiniz ama <laughs> ekmek arası yapacağım. Çünkü inanılmaz canım çekti. Arkadaşlar tavuk harcı bitmişti. Gideyim bir tavuk harcı alayım dedim. Gittim tavuk baharatı almaya. Ulan dedim bugün bir, bir köfte ekmek arasıyla bir de tavuk tantuni gibi ekmek arası yapayım dedim. Deli gibi canım çekti. Aklımda kalacağını midemde kalsın dedim. Gittim bir tane de ekmek aldım yanına. Kütahya'ya geldiğimden beri evime ilk defa ekmek giriyor. Artık bu hoşumuza giderse bundan sonra sürekli girecek gibi. <laughs> Şimdi e, müsaadeniz varsa ben başlıyorum arkadaşlar. Önce şu ekmeğin taban kısmına sostan sürüyorum. Sosu biliyorsunuz iki tane sos yaptık. Şöyle ikiye bölüyormuş gibi yapayım. Birincisini tabanına sürdüm.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay.
Evet arkadaşlar ikisinin altına da sosu sürdük. Şu an şey diyorsunuz, ulan vücut geliştirici videosuna girdik. Ekmek arası <laughs> köfte tantuni izliyoruz. İşte arada bir böyle olur arkadaşlar. Her zaman diyet, her zaman. Bunu da yemeyeceksek bu sporu yapmayalım yani arkadaşlar. Baran Kalaycı'nın videosunda var ya, adamlar bana şey diyor. Dilim baklava da yiyemeyeceksen bu sporu yapma diyorlar ya. Aynı o muhabbete gelmeye başladı olay. Arkadaşlar şunun arasına tavuk dolduracağım şimdi. Ha, alabildiği kadar koydum ama bu kadar aldı artık. Üzerine şimdi marul atıyorum arkadaşlar. Yeşillik biraz bol olsun. Bol olsun dediğim bir yaprak sığdı zaten. Birinci olay tamam. Şu an ikincisine geçtik arkadaşlar. İkincisinde de ikincisine de köfteleri dizdim arkadaşlar. Şimdi üzerine marul koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğünlerim hazır. <laughs> İlk defa böyle bir videoya denk geliyorsunuz. Artık bundan sonra sporcu kanalından e, yemek kanalına geçmeye karar verdim. Şaka yapıyorum bu arada. Bayağı canım çekti. Ondan böyle bir şey yapacağım. Bunun arkasından e, omega üç alacağım. bin miligram kadar. İki kapsülde otuz miligram kadar da çinko alacağım. Bunlar on beş miligram. İki tane alınca otuz miligram yapıyor. Arkasından da çinko alacağım. Bunların yanında da bir tane ayranım var. Bunları şimdi bir yalan edelim. Arkadaşlar önce bir tantuninin tadına bakayım. Şu an inanılmaz keyifli geldi. Bayağıdır yemek yerken bu kadar zevk almıyordum. Tavuk çok iyi. Şimdi köfteye bakalım. Köfte de bayağı iyi. Uzun süredir yemek yerken bu kadar mutlu olmadım. Arkadaşlar şimdi diyet bozuyoruz da akşam bir form gösterelim. Hak etmiş miyiz, hak etmemiş miyiz? O zaman bir karar veririz. Buradan sonra idmana gidiyorum. Arada sanırım bir öğün daha yerim, pilav yaparım. O pilavı da yedikten sonra idmana gideriz. Yine bir form gösteririm. Bakalım bunları hak ettik mi? Depolara gidiyor mu gitmiyor mu onu bir ölçeriz. Bunu yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar öğünler bitti. Şimdi size bir tane video izleteceğim. Videodan sonra da birkaç tane yorum yapacağım. Bu video keşfete bayağı düştü. Bayağı da milyonlarca izlendi. Önce videoyu izleyelim.
Ne kadar iyi olursan ol, Asla dikkatleri üstüne çekme. Bu en büyük hatan olur. Her zaman küçük görünmek zorundasın. Sessiz ol. Küçük adam ol. Aptalı oyna.
Arkadaşlar bu film öncelikle filmin ismi Şeytanın Avukatı. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı bir film. Ben bu filmi izledim. Filmde çok güzel hayat dersleri var. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Böyle dersem izlemezsiniz ama filmin içerisinde çok cinsel içerik var. Böyle dersem izlersiniz. Seversiniz böyle şeyleri. Şimdi bu adamın söylediği şeyler hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle bu konuşan adam iyi bir adam değil. Filmde kötü adam rolünde. Şerefsizin teki yani. Şimdi bu adamın söylediği şey hakkında konuşmak istiyorum. Filmi boş ver. Filmin içerisindeki söylediği sözler hakkında bir şey söylemek istiyorum. Adamın söylediği şeyler hem doğru hem de yanlış. Adamın söylemek istediği şey şu. Şu an basit bir insan, normal bir insan standardındaysanız bir iş yapacağınız zaman kesinlikle basite oynamalısınız. Dikkat çekmemelisiniz. Yani ben en iyisini yapacağım dememelisiniz. Başlarda normal insanlarla uğraşacağınız için muhataplarınız normal vatandaşlar olacağı için dikkatleri üzerinize çekmemeniz lazım. Bu doğru. Ama belli bir seviye sonra muhataplarınız değişeceği için, üst segmentteki insanlarla uğraşacağınız için bu aynı şekilde olmaz. Aptal oynayamazsınız. Kendinizi küçük gösteremezsiniz. Keşfette gördüm. Bunun hakkında da birkaç yorum yapmak istedim. Bayağı da izlenmiş. Öyle arada böyle gördüğümüz şeyleri yorumlayayım. Filmin konusu bence bayağı iyi. Çok hoşuma gitti. Normal halk hakkında, normal vatandaşlar hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar özellikle bu Türkiye'de daha fazla. Dünyada da var ama Türkiye'de daha daha fazla. Bir iş yapmaya başlayacağınız zaman insanlar size şöyle demeye başlıyor. Mesela bir Audi araba alacağım deyin. Deyin ki ben bu arabayı mavi almak istiyorum. Salak mısın oğlum, mavi Audi mi alınır? Gri al derler. Bir iş kurmak istiyorum deyin. Salak mısın oğlum, o işte bizim amcaoğlu yaptı battı derler. Şu sporu yapmak istiyorum deyin. Salak mısın oğlum, o spor yapılır mı? Git onu yapacağına git şunu yap derler. Şunu içmek istiyorum deyin. Mal mısın oğlum, onu mu içilir? Şunu iç derler. Arkadaşlar normal halk hakkında hiç kimseye hiçbir şeyi beğendiremezsin. O yüzden birine bir şey sorma işinden vazgeç. Yani normal vatandaşlarla muhatap olacağınız için başlarda kesinlikle aptal oynamalısınız. Çünkü her şey bir yorumları olur. Bak bir mavi araba alacağım diye niye mavi alıyorsun oğlum derler. Oğlum canın ne istiyorsa onu al. Nasıl hoşuna gidiyorsa bunu al demezler. Çünkü dediğim gibi standart aralıkta özellikle Türkiye'de bu çok fazla. Başlarda bir işe atılmak istediğiniz zaman sürekli önünüze engeller çıkıyor. Mesela deyin ki ben bir market açmak istiyorum. Bizim amcaoğlu market açtı battı derler. Arkadaşlar bir iş, bir, biri batıyorsa hiçbir yerde market olmaz. Hani sürekli böyle etraflarındaki gördükleri olumsuzlukları size yansıtmaya çalışıyorlar. Bir iş yapmaya başlayacağınız zaman ben spora başlayacağım dersin. Oğlum önce kilo al öyle başla. Zaten çöp gibisin. Bir de spora gideceksin iyice zayıflayacaksın derler. O yüzden arkadaşlar herkesin her dediği dinlenmez. Bunun hakkında da böyle bir yorum yapmak istedim. Başta aptal oynamalısınız ama e, dediğim gibi segment yükseldikçe ve yaptığınız işlerde yükseldikçe muhataplarınız değişir. Kısa vadede bu çalışır ama uzun vadede çalışmaz. Her zaman aptalı oynayamazsınız. Her zaman dikkat çekmeyeni oynayamazsınız. Bunun hakkında da ufak böyle bir yorum yapmak istedim. Birazdan da form gösteririm. İdmana gideceğim. İdmandan geldikten sonra da bir form göstereyim. Ona göre de videonun gidişatına göre kapatırız.
Aman aman bırakırsan Düşerim.
Arkadaşlar gün bitti. Sona geldik. Benim çok uykum gelmeye başladı. İdmandan sonra üç kapsül kadar amino altı bin beş yüz aldım. Ee, bunu göstermeyi unuttum. Bayağı yoruldum. Benim şu an deli gibi uykum var. Son aldığım öğünü göstereyim. Arkadaşlar son öğünde de pilav, tavuk standart. Biraz da marul var. Eğer dayanabilirsem birazdan şeyin maçı var. Acent'la B B L'in maçı var. Eğer dayanabilirsem onu izleyeceğim. Dayanamazsam bunu yedikten sonra direkt yatarım. Acent'ı falan dinlemem. Burada saati göstereyim bakın. Saat daha yirmi on bir ama niye bu kadar aşırı uykum var bilmiyorum. Ya yatarım ya da B B L'in maçını izlerim biraz daha saat gece onu bulsun diye. Artık bakacağız. iki saat daha dayanabilirsem dayanacağım. Dayanamazsam yatacağım. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ich fahr schon wieder ganz allein durch meine Gegend. Du fehlst mir als Beifahrerin. Und wieso krieg ich dich nicht raus aus meinem